Baba!
Uzaklaş şuradan!
Baba!
Geri git!
Oradasın biliyorum.
Yaklaşma duvara! Ayrıl duvardan!
Sesimi duyuyorsun biliyorum. Baba! Baba! Baba seni buraya getirdikleri günden beri her şey ama her şey. Annemin ortancaları, sandalyenin sırtındaki yeleğin, terliklerin, yatağın başında asılı duran Musab, her şey yetim kaldı. Her şey.
Bu tarafa, bu tarafa, çabuk olun, çabuk. Hadi.
Annem, kardeşlerim, torunum, ben, evimiz, mahallemiz. Başını yastığa koyan bir hasta gibi kaldık baba. Derman ol bize baba. Vazgeçme baba. Çare ol bize.
Hadi alın şunu.
Sen böyle yaparsan biz ayakta kalamayız baba.
Gel buraya. Delirdin mi sen?
Bir dakika lan.
Yürü yürü. Yürü.
Bir dakika. Bir dakika. Ben babamla konuşacağım bir dakika.
Bağırma.
Mahir!
Geç şöyle geç.
Oğlum! Bırakın lan oğlumu! Bırakın!
Baba.
Mahir!
Baba.
Yürü konuşma.
Bir dakika kardeşim, bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika Mehmet'im ya, bir dakika. Bir dakika babamla konuşacağım. Baba ben bir rüya gördüm. Evimizdeydin yine. Her zamanki koltuğunda. Beni gördüğüm düşten uyandırma baba. Derman ol bize baba. Vazgeçme. Sakın vazgeçme.
Havalandırma saati.
Hadi hadi, bütün mahkumlar içeri, derhal içeri. Hadi sallanmayın.
Mahir!
Hadi bütün mahkumlar içeri, hadi derhal içeri, hadi sizi ilgilendirmez, hadi yürü.
Lan oğluma? Bırakın beni! Ona bir şey yaptıysanız hepinizi gebertirim!
Sallamayın hadi.
Mahir! Oğlum! Bırakın, bırakın beni. Bırak.
Buna kimse bir şey yapmadı Nazif.
Gözlerimle göreceğim. Yoksa burayı başınıza yıkarım.
Korktuğumdan değil. Ben de babayım. Gel şuradan usulca bir bak. Görüş bitti zira.
Kusura bakma Devrem. Kusura bakmayın.
Deli oğlum. Yaralı aslanım.
Baba.